Biz aşağı yukarı 5 sezon boyunca Diriliş Ertuğrul'un hikayesini anlattık. Osmanlı Devleti dünyanın büyük devletlerinden bir tanesi. 3 kıtada 6 asır boyunca bir siyasi hikayesi oldu. Ve geriye büyük bir destan bıraktı. Büyük enerjiyi, büyük hikayenin başlangıcı olan kahramanımızın hikayesini anlatmaya çalışacağız. Osman Bey'in hikayesi, ismini de devlete verdi. Osman Bey'le beraber onun düşmanlarını ve her şeyden önemlisi destansı aşkını mercek altına alacağız. Aslında bu büyük devletin hikayesinin zemininde büyük bir aşk hikayesi var. Osman Bey'in aşkının hikayesi. Bala Hatun'la beraber bir devleti adım adım nasıl kurduklarının hikayesi. Her ne kadar tarih kitapları Osman Bey'in hikayesini yazsa da geride onunla beraber mücadele eden ve ona hayran olan bir kadının hikayesi var. Kılıçların gölgesinde şekillenen bir aşk hikayesi. Hedefimiz hikayenin 7 yıl sürmesi. Diriliş Ertuğrul'a başladığımızda tarihsel bilgi çok azdı. Ama Osman'ın hikayesini biliyoruz. Aynı zamanda dev bir piloto kurduk bu proje için. Kaleler, şehirler inşa ettik. Oldukça sayıda atları özel eğitildi. Koreografi ekibimizin sayısını arttırdı. Bu projede sadece yapımcı olarak değil, proje tasarımcısı ve senarist olarak yer alıyorum. Bu benim rüyam. Osman'ın da bir rüyası vardı. Kötülerle mücadele ederek iyiliğin yeniden bütün yeryüzünde hakim kılınmasını istiyor. Aşağı yukarı bir yıldır bu projenin ön hazırlığını yapıyoruz. Ve kanalımız ATV ile beraber çok uzun soluklu bir tasarım süreci gerçekleştirdik. Savaşçıların giydiği kıyafetten atların giyeceği kıyafetlere kadar detay detay çalıştık. Başta Burak olmak üzere bütün oyuncu arkadaşlarımız bir yıl kampta eğitim alıyor. Belki TV serileri arasındaki en uzun soluklu ön hazırlık projesi bu. Diriliş Ertuğrul'da göstermiş olduğumuz başarının çok daha üzerine çıkmak istiyoruz. Son olarak başta bu projeyi yeniden hayata geçirmek için bizi destekleyen Serhat Albayrak'a, Metin Bey'e, Metin Ergen Bey'e, bütün ATV çalışanlara teşekkür ediyorum. Buraya gelip bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
And thank you for coming here and listening to us.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi buradaki herkes acaba biz hangi hikayeyi anlatıyoruz diye merak ediyor. Çünkü hepinizin Osmanlı ile ilgili birçok bilgisi var. Bunu biliyorum. Daha önceki dizilerden ve genel hikayesi anlamında bilginizin farkındayım. Bizim anlatacağımız proje bugüne kadar duyduğunuz, gördüğünüz, bildiğiniz Osmanlı'nın kuruluşu, kuruluş hikayesi. Ben orada Osman Gazi'yi canlandıracağım. Bu bizim için çok önemli bir proje ve aynı zamanda inanıyorum ki dünya için de aynı şekilde. O yüzden buradasınız, o yüzden bunları konuşuyoruz. Çünkü dünyada 600 sene hükümdarlığını göstermiş ve bunun en önemli temel maddesi, birinci kuralı. Ben de rolü oynarken bu duygudan yürüyerek hareket edeceğim. Birinci kuralı adalet. Adaletli olduğunuz sürece dünyada insanlara sevginizi, merhametinizi dağıtabiliyorsunuz ve ayakta kalabiliyorsunuz. Osmanlı'nın en büyük özelliklerinden biri adaletli olması. Bir devletin kurulabilmesi için nasıl bir aşkla kurulduğunu anlatacağız. O yüzden Osman Gazi'yi canlandırıyorum ve bir Bala Hatun diye sevgilisi ve eşi olacak. Bu bizim için çok önemli çünkü buradaki aşkın doğuşuyla biz devamında bu işleri yapacağız ve siz genelde izleyeceğiniz konu ikisinin aşkı olacak. Ben de oyuncu olarak bu duyguları kullanmak istiyorum. Buna çok inanıyorum. Yaklaşık bir yıldır hazırlanıyorum bu projeye. Benim en büyük kaynağım bu aşk oldu diyebilirim. Çünkü sizler beni daha önceki dizilerimden tanıyorsunuz. Özellikle yurt dışında olan dizilerim. Buradaki ilk kuralım da orada olduğu gibi genelde aşk üzerinden dizileri seçtim ve onların üzerinde oynadım. Burada da o aşkı izleyeceksiniz ve bir devlet aşkını göreceksiniz. Sıfırdan size hiçbir şekilde şans verilmediği dönemden bu kadar büyüyerek, bu kadar hakimiyet sahibi nasıl olunacağını izleyeceksiniz bu dizide. Ve bildiğiniz Osmanlı'nın gerçek yüzünü göstereceğiz.
And you will see the true face of the Ottoman Empire. Kuruluş Osman'daki rolü kabul etmenize sebep olan şey nedir?
Demin de söylediğim gibi inanmak çok önemli bir rol oynamanız için. Burada da bu kadar büyük bir proje ve gerçek bir hikayeyi anlatıyorsunuz. Ben zaten duyduğum andan itibaren direkt projeye tamam dedim. Çünkü bu tarz işlerde çok fazla düşünmenize gerek yok. Ve bir oyuncu olarak hayatınızda böyle fırsatlar çok fazla önünüze gelmez. Çok fazla düşünmedim.
Rolü kabul etme sürecinde nasıl bir araştırma yaptınız?
Aslında şöyle, yani bir Türk olarak Osmanlı ile ilgili aslında tabii ki birçok araştırma yaptım ama öncesinde zaten hissediyorsunuz, geninizde olduğunu hissediyorsunuz. Ben de bir oyuncu olarak Yani genimde onu hissettiğim için kabul etmekte çok fazla bir zaman geçirmedim. Ama üstüne tabii ki birçok araştırma yaptım. Daha önce oynadığım diziden de birçok şeye hakimdim. Ama bu bir kuruluş hikayesi. Bu öncesi, bu sıfırdan başlangıç. Nasıl zorluklardan geçmişler, nasıl oraya gelmişler. En önemlisi o kadar güç varken sıfırdan nasıl ayakta kalırsınız? Nasıl çıkarsınız? Nasıl ben buradayım dersiniz? Bir oyuncu olarak en çok bu tarafını araştırdım birazcık duygu olarak. Ben nasıl ayakta kalırım, nasıl var olurum, nasıl var olduktan sonra insanlara bunu nasıl inandırırım? Şöyle düşünebilirsiniz, sizler bir şeylere inanabilirsiniz. Ama sizin inanmanız yetmez. Sizinle birlikte arkanızdan birçok insan size inanarak geliyor ve bu 600 sene boyunca ayakta kalıyor bu fikir. Bu nasıl bir fikir ki bunca yıl hiçbir değişikliğe uğramıyor ve köklü bir şekilde ayakta kalıyor. Benim için en önemli noktalarından biri buydu. Seyirci de izlediğinde bunu görecek. Belki herkes kendine buradan bir şeyler çıkartabilir, bir ders çıkartabilir. O yüzden seyirci izlediğinde bunu çok sevecek. Yani ben de kendi hayatımda bu fikri nasıl uygulayabilirim?
Kuruluş Osman dizisinin uluslararası izleyicilere ve alımcılara hitap eden özellikleri nelerdir?
En başta söylediğim gibi aşk hikayesi. Çünkü dünyada en çok sevilen şeylerden biri aşk ve ikinci önemli duygulardan biri güç. Burada bir gücün doğuşunu görecekler ve bunu hayatın her yerine empoze edebilirler, görebilirler, kendilerini tatmin edebilirler, mutlu olabilirler. Bu dizi fazlasıyla gücü, aşkı bir arada barındırıyor. Var olma hikayesi, ayakta kalma hikayesi, sıfırdan yukarı çıkmak ne demek? Hepsinin harmanlandığı bir proje. Türkiye'nin şu andaki pozisyonunu hepsini takip ediyorum çok uzun zamandır. Bence bunun en önemli başarılarından biri, biz, evet herkes bu işi yapıyor. Hepimiz filmle uğraşıyoruz. Bizim bakış açımız biraz daha duyguları daha yoğun, daha detaycı, daha uzun, daha sağarak anlatmamız. Ben de bu projede bu aşkı ve gücü olabildiğince hissettim ve olabildiğince bunu yansıtıyorum. Aynı şekilde dünyanın her yerindeki seyirci de aynı duyguyu alacak diye de düşünüyorum. Gücü herkes sever.
Everybody loves and enjoys power.
Aşkı herkes sever.
Everybody loves and enjoys love.
Bence bu projeyi kaçırmayın.
So you should not miss this project.